Kıymetli dostlar, biliyorsunuz son zamanlarda adından oldukça söz ettiren bir televizyon markası var ki Mehmet Atmaca Elektronik yönetimindeki ONVO markasından bahsediyorum. Şimdi bu ONVO markası ile ilgili bizler içerikleri üretip sizlere paylaşıyoruz. Sizler de yeri geliyor ürünle ilgili, yeri geliyor servisleri ile ilgili veya firmanın satış sonrası hizmet politikası ile ilgili eleştirilerinizi bana aktarıyorsunuz. Bakın sizin için de benim için de oldukça güzel bir fırsat doğdu ve yarın sabah saat dokuzda Isparta'da yeni dönem stratejilerinin yetkili servislere aktarılması ve bilgi paylaşımı adlı toplantıya bizler de davet edildik. Biliyorsunuz belli başlı firmalar tarafından daha önce de e, bu tarz davetlere sizler adına katıldık. Sizlerin firmayla, markayla ve ürünlerle ilgili düşüncelerini kendilerine aktardık. Taleplerimizi dile getirdik. Oldukça faydalı sonuçlar doğuyor. İşte bizim için de bu oldukça güzel bir fırsat. Öncelikle firma yetkililerine de tabii ki teşekkür ediyoruz. Bizleri düşünmüşler, davet etmişler. İşte size de fırsat. Lütfen bu yorum altına firma yetkililerine sormamı istediğiniz hangi soru var ise lütfen yazın. Öneriniz varsa önerinizi yazın. Eleştiriniz varsa eleştirinizi yazın. Lütfen her zaman olduğu gibi bizim kanalımızda nezaket ölçüleri içerisinde olsun. Sabah dokuz ile öğlen iki arasında ben bu toplantıya katılıyor olacağım. Dolayısıyla bu zaman zarfı içerisinde de sizlerden gelen soruları elimden geldiğince yetkililere aktarıp cevaplarını alacağım. Dönüşte ki yarın yetişebileceğimi zannetmiyorum. Bana üç dört saatlik bir mesafede çünkü toplantı yeri. En kötü olasılıkla ertesi gün sizlere mutlaka sonuçları paylaşıyor olacağım. ONVO ile ilgili veya Mehmet Atmaca Elektronik üretimindeki diğer ürünlerle ilgili merak ettiğiniz ne varsa yorumlara bekliyorum. Görüşürüz, hoşçakalın.